Kocaman merhaba arkadaşlar. Şu an evden tam çıkmıştım ki yağmur başladı. O yüzden tekrardan geri döndüm. Şemsiyemi alacağım. Nereye gittiğimi birazdan detaylandıracağım size. İlk önce evden şemsiyemi alayım. Daha sonra tekrardan görüşürüz. Evet, gördüğünüz gibi şemsiyemi aldım. Şimdi evden çıkacağım. Bugün arkadaşıma gidiyorum. Pandemi başlamadan önce gittiğim arkadaşıma, pandemi bittikten sonra da ilk onunla görüşeceğim yine. Şimdi evden çıkacağım. Merdivenleri bayağı bir yoruldum. Ama şurada bizim manava çok güzel çiçekler getirmişler. Arkadaşıma oradan bir çiçek bakalım şimdi sizinle birlikte. Ve evden artık çıkayım. Çiçekler gelmiş abi.
Evet abi.
Ay çok güzel. Bunu almaya karar verdim arkadaşlar Selen'e. Pembeyi çok seviyor. O yüzden bunu alayım giderken hediye olarak. Evet, çiçeğimi de aldım. Şimdi arkadaşıma doğru artık sonunda gidiyorum arkadaşlar. Şemsiyemi de aldım. Dün o kadar çok dua ettim ki yağmur yağsın diye. Dün yağmadı. Bayağı bir kapalıydı hava. Ama bugün gerçekten yağmurlu, güzel. Benim sevdiğim hava zaten böyle havalar. Biz de arkadaşlarla toplanacağız bugün. Arkadaşlar tam bahsedemedim az önce. Çünkü bayağı bir yorulmuştum. Merdiven çıktığımda çok yoruluyorum. Şu an şemsiye ve çiçeği tutmakta çok zorlanıyorum. Daha sonra görüşürüz diyorum ve şimdilik burada kapatmak zorundayım videomu. Kızlar ben şimdi eve geldim. Gerçekten kızlarla birbirimizi o kadar çok özlemişiz ki. Çay, kahve, sohbet, muhabbet çok güzeldi. Çiçeklerimizi de çok beğendi arkadaşım. Ben de çok mutlu oldum beğenmesine. Havada bayağı bir yağmur yağdı giderken ve Selen'de otururken gerçekten bayağı bir yağmur yağdı. Dönüşte de böyle sohbet ede ede geldik diğer arkadaşımla birlikte. Şimdi Samet geliyormuş. Bana hiç bugün durdurak yok. Ben böyle oluyorum. Sokağa çıktığım bir gün tekrardan bir yere gitmek zorunda kalıyorum. Şimdi Samet eve geliyormuş. Biraz bir şeyler atıştırıp ben zaten arkadaşımla yedim. O yüzden karnım tok. Akşam yemeği de yapamadım açıkçası hala. Samet gelsin. Biraz evde sebze meyve hiçbir şeyimiz kalmadı. Alışverişe gideceğiz. O yüzden alışverişte görüşürüz. Geldi gönlümün efendisi. <laughs> Hoş geldiniz bayım.
Hoş bulduk. Ne yapıyorsun?
İyiyim. Sen ne yapıyorsun?
Eyvallah.
Şimdi markete doğru gidiyoruz. Peynirlerimizi Pehlivanoğlu'ndan alacağız. Bugün yine market market gezeceğiz arkadaşlar. Çünkü Pehlivanoğlu'nun gerçekten peynirleri güzel oluyor. Ve daha uygun fiyatta olabiliyor yani. Değil mi aşkım? Oranın güzel oluyor.
Evet, güzel. Seviyor garantisinin peynirini.
Peynirimizi, zeytinimizi Pehlivanoğlu'ndan alacağız. Zaten fazla bir şey almayacağım. Sebze meyve alacağım daha çok. Onları da başka marketten bakacağım.
Aa, benim buraya karpuz var.
<laughs> Aynen, çatlamış karpuz.
Öyle. Bir tane mi alalım?
Hı.
Ya da bir tane iced tea alalım. Ay şu an başka markete geldik. İçim açıldı meyveleri görünce arkadaşlar. Bakar mısınız? Bu reyon gerçekten çok güzel ya. Burada da böyle karpuzlar. Kavun da istiyor canım. Her şeyi istiyor aşkım canım. Hanginden başlayalım? Sebzelerden mi başlayalım?
Tabii sebzeleri alalım, domates falan alalım.
Tamam. O zaman ben şimdi seçeceğim arkadaşlar. Bana kolay gelsin. Şu görüntüyü size göstermezsem gerçekten olmazdı.
Meyve alırız biraz.
Evet. Bunu mu beğendin?
Yok ama bu yaralıymış.
Bu nasıl?
Yaralı abla.
<laughs>
Şu nasıl?
Güzel.
Demir.
Samet şimdi kiraz seçiyor. Of çok güzeller aşkım. Ben şimdi yiyemem ama yıkamadan.
Çok güzel. Yeter mi?
Yeter yeter hayatım. Çilek de aldık şöyle.
Bayağı sebzelerimi topladım. Meyvelerimi de aldım. Alışverişlerimizi bitirdik. Artık evimize doğru gidiyoruz. Gerçekten şu maskeyle boğuldum yani. Bugün hatta arkadaşlarla konuşuyorduk. Geçenlerde benim çok başım döndü arkadaşlar. Ben de hani sebebini bilmiyordum. Çünkü bende biraz kansızlık var. Kansızlıktan dolayı başım dönüyor zannettim. Ama meğerse uzun süre maske taktığımız için bu da baş dönmesi yapabiliyormuş. Arkadaşım bugün öyle söyledi. Yani gerçekten bana da mantıklı geldi. O gün de kuaföre gitmiştim. Bayağı bir maskeli durmuştum zaten. O yüzden Allah sabır versin hepimize. Yani gerçekten artık bitiyor. Azaldı koronavirüs ama yani insanlar gerçekten psikolojisi çok bozuldu. Böyle bir <laughs> dipnot da geçmek istedim. Yani geçsin bitsin artık ya. Gerçekten çok boğulduk, sıkıldık, yorulduk. İnsan psikolojisi yoruldu yani insanların artık. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi biz şimdi evimize doğru artık gidiyoruz. Sebzelerimi, meyvelerimi, her şeylerimi aldım. Birazını çekebildik, çekebildiğimizi, çekemediklerimizi de evde size gösteririm diye düşünüyorum. Şimdi eve gidiyoruz. Şimdi bunları kim çıkaracak yukarı aşkım?
Yavaş yavaş çıkaracağız. Sen kalanları alabilirsen ben de çıkaracağım.
Öf, tamam. Tamam, şunları da ben alayım bari. Şimdi evimize geldik. Size aldıklarımı göstermeden önce şöyle mantı aldık. Ne zamandır canım mantı istiyordu. İlk önce mantımızı pişireceğim. Yedikten sonra inşallah size video çekerim <laughs> arkadaşlar. Çünkü şu an karnım çok aç. Hemen mantıyı yapıp yemek istiyorum yani. Mantılarımız hazır arkadaşlar. Şu an mantı partisi yapacağız. Ice tea'lerimizi de koyduk. O zaman bize afiyet olsun. Sanırım ters ışıktayım ama buraya oturdum arkadaşlar. Çünkü diğer aldığımız sebzelerin hepsini yere koymuştum. Bu arada biz yemeğimizi yedik. Mantı muhteşem olmuştu. Çok özlemiştim gerçekten mantıyı. Şimdi size aldığım ürünlerimi göstermek istiyorum. Birkaçını markette görmüştünüz. Kavun aldık. Soğan aldık. Şöyle biraz yeşil biber aldım. Bir tane de kırmızı biber aldım. Çünkü bunlarla et sote yapmayı planlıyorum. O yüzden böyle bir tane yeterli geliyor bana. Bu sefer böyle Samet iceberg marul alalım dedi. Aslında normalde diğer kıvırcık marullar çok güzeldi ama bu sefer böyle istedi Samet. O yüzden böyle iceberg bir marul aldık. 2 tane patlıcan aldım. Dolmalık biber çıkmıştı. Dolmalık biber aldım. O kadar çok canım dolma istiyordu ki dolmayı da çok severim gerçekten. Dolmalık biber aldım. Salatalık aldık. Şöyle biraz domates aldım. Maydanoz ve dereotu aldım. 2 tane yeşillik aldım yani.
Burada şöyle çilek aldım. Bu sene o kadar çok çilek yedim ki haddi hesabı yok gerçekten. Hani belki şu YouTube'da, Instagram'da görmüşsünüzdür. Çilekleri böyle tuzlu suya atıyorlar. İçinden işte böcektir bilmem haşere bir şeyler çıkıyor. Samet dedi ki bana, aşkım o videoları izlemedin sanırım. Sürekli çilek istiyorsun benden dedi. Yani açıkçası ben çok da inanmadım o videolara. O kadar çok yaratık nereden çıkabilir ki yani? Bilmiyorum, beni soğutamadı yani çilekten. Bu sene çok çilek yedim dediğim gibi. Ve şunları size markette göstermiştim arkadaşlar. Böyle bir kiraz olamaz ya. Gerçekten çok güzel, bakar mısınız? Ve tadı da çok harika yani, çok tatlı, çok güzel. O yüzden öyle biraz kiraz aldık. Elma aldım şöyle. Elmaları görünce de dayanamadım. Aslında elmanın zamanı geçti ama dayanamadım yine de. Birazcık havuç aldık. Şöyle biraz yine limon aldım. Yani bunları haftalık yaptığım için yeterli geliyor. Çok fazla almak da istemiyorum. Hani geçen havuçlarım hep dolapta böyle pörsümüştü yani. Güzel olmamıştı. Çok aldığım zaman kalıyor. Şöyle yaklaşık 1 kilo kadar bir patates aldık. En çok tükettiğimiz şey patates sanırım bu evde. Bu arada patates küfelerimin de içlerini yıkadım. Onlar da kuruyunca o zaman boşaltacağım patateslerimi. İçine geçen kılıflarını. Şimdi marketten diğer aldıklarımıza geçelim. Arkadaşlar marketten diğer aldıklarımıza şöyle bir tane kaşar peyniri aldık. Yine böyle 2 paket makarna aldık. Biz <laughs> yani evde bizim makarna olmazsa Samet çıldırıyor. Ya bana diyor ki mesela markete gidiyoruz. Hiçbir şey almasam da bütün market arabasını makarna doldurmak istiyorum diyor. Yani makarnayı çok seviyor. Evde de böyle bulunması çok hoşuna gidiyormuş. O yüzden her gittiğimizde illaki makarna almış oluyoruz. Şöyle krem şanti aldım. Hafta içi magnolia yapmak istiyorum bu arada. Çileklerimi de alırken kafamda direkt tasarladım yani. Dedim ki magnolia yapayım. Benim yaptığım tarifin içerisinde de krem şantisi var. O yüzden şöyle krem şanti aldım. Şöyle mısır nişastası aldım. Tabii ki olmazsa olmazımız şöyle cips. Cips aldık yine. Ama bugün mantı yediğimiz için hayır dedim Samet'e, yemeyeceğiz yani cipsleri. Mantı gerçekten bayağı bir doyurucu oldu. Ona kalsa yiyelim diyor bana. Bir tane diziye başladık Netflix'ten. İsmini doğru telaffuz edebilecek miyim bilmiyorum ama Glitch'ti sanırım. Evet. O kadar güzel bir dizi ki böyle mezardan çıkıyorlar, dirilenler falan. Bayağı etkileyici. Birinci sezonun 3. bölümüne geçtik.
Birazdan tekrardan devam edeceğiz. Hatta ben biraz tembellik yaptım yemekten sonra. Hatta bir bölüm izledim tekrar. Ama dedim ki buraya gelip toplamam lazım. Bayağı bir işlerim de birikti yani. O yüzden mutfağa geldim şimdi. Genelde peynirlerimi dedim size Pehlivanoğlu'ndan alıyorum. Çok ucuz oluyor ve gerçekten lezzetli oluyor. Şöyle bir tulum peyniri aldık. Aslında tulum peynirim evde de vardı benim ama Samet işe götürdüğü için yanına da kahvaltı koyuyorum, yemek koyuyorum. Ekmek arası yapıyorum genelde. İş yerinde çünkü yemeği yok, yani evden götürüyor. O yüzden tulum peyniri aldım tekrardan. Yine şöyle Pehlivanoğlu'ndan yine zeytinimi de aldım. Şöyle biraz aldık yani yeterli gelir. Şöyle bir paket şinitsel, bir pakette nugget aldık. Bunları da yine Samet'in iş yerine götürmesi için, yanına koymak için aldım. Bugünkü alışverişim bu kadar arkadaşlar. Bu son iki videodur sanırım alışveriş videosu çekiyorum ama böyle denk geldi. Yarın da büyük bir temizlik yapacağım ama muhtemelen bu videoyu burada sonlandırırım. Yani bu video burada biter. Yarın başka bir vlog başlatırım diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten yani bayağıdır temizlenmedi. O kadar çok üşendim ki temizlemeye. Böyle kaç gündür yapayım, hani yapayım. Bugün de arkadaşıma gittim zaten. O yüzden temizlik yapmadım. Artık yarın yaparım diye düşünüyorum. Şimdi neler yapacağım bakalım. Gidip dizi mi izlesem acaba? <laughs> Yoksa mutfağımı mı toplasam, işlerime nereden başlasam bilmiyorum. Ama ben en iyisi ilk önce şuraları bir toparlayayım. Aldıklarımızı yerleştireyim güzelce, dezenfekte ettikten sonra. Daha sonra tekrardan inşallah görüşürüz arkadaşlar. Yeniden ben geldim. En son sizinle konuştuktan sonra ben mutfağımı toparladım, bulaşıklarımı yıkadım, bir makine çamaşır attım. Ve şimdi daha tipimden de anlayacağınız gibi bayağı bir yoruldum. Daha yeni oturdum. Şimdi hemen dizimize devam edeceğiz biz tekrardan. Açıklamalara izlediğim dizinin ismini yazacağım. Mutlaka tavsiye ediyorum. Evinizde Netflix varsa mutlaka izleyin diyorum. Gerçekten çok etkileyici ve güzel bir dizi. Eğer bilim kurgu seviyorsanız tabii ki. Güzel bir dizi. Biz beğendik yani. Şu an hemen devam etmek için sabırsızlanıyorum. Ve biraz dizi izledikten sonra bu videoyu editleyeceğim. Artık sizlere bugünlük burada veda etmek istiyorum. Bugün kısa bir video oldu ama inşallah yarın temizlik videosunda tekrar görüşeceğiz arkadaşlar. Bu arada beni Instagram hesabımdan da takip edebilirsiniz. Samay Cancar olarak yazabilirsiniz arkadaşlar. Hepinize iyi günler diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Tekrardan görüşmek dileğiyle.